Selamlar selamlar canlarım, ciğerlerim, nasılsınız? İyi misiniz? Umuyorum ki çok iyisinizdir. Bugün yirmi dördüncü günümüzle birlikte İyi Pizza Güzel Pizza oyunumuza devam edeceğiz. iki yüz otuz sekiz dolarımız var. yüz doksan iki elmasımız var. Bazı güncellemeler gelmişti. Onları aldım, hallettim. Reklamlarımızı da geçiyorum. Patlıcanımızı sulayalım. Matematik sınavımdan kaldım. Hmm. Bu bir önceki bölümde bir tane çocuk bizden matematik sınavı için pizza hazırlamıştı ve yanlış yapmıştık galiba, onun yorumu. Çok iyi. Çok iyiyse niye üç yıldız sorarım. Bunları da hemen alayım. Tık tık ve tık. Aa, bunu alamıyormuşum. Başarımımız varmış. Onu da kabul edelim. Ve prenses kıza bakalım. Yarısı peynirli ve sucuklu, yarısı sadece soslu bir pizza istiyorum. Tamam. Tabii ki de yaparız. Yarısı peynir. Ay, biraz fazla bir yarım oldu ama inşallah sıkıntı etmez. Yarısı sadece soslu. Bunu da alalım. Sanırım güncellemeden kaynaklı bir şeyle hızlandırdık. Bilmem fark ettiniz mi? Buyur canım. Evet, evet, evet. Afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun. Bana bir Supreme Pizza. Okey, hemen onun ne olduğuna bakıyorum şuradan. Neredesin? Ben mi göremedim? Ee, her şey vardı diye hatırlıyorum. Öyle yapayım. Bulamadım, göremedim. Her şeyi tam tamına koydum. Hiçbir malzemeden kaçmadım. Buyurunuz. Tamam, yani teşekkür etti en azından. Az bahşiş verdi. Ay, hırsız geldi yine. Batmadın diye pizza bilgin derin sanıyorsun herhalde. Peki görelim pizzan ne kadar derin. Hayır. Peh. Yani para vermeden kaçacaksın. Tanıyorum ben seni. Tamamdır. Sosisli, soğanlı ve mantarlı bir pizza istiyorum. İyi pişsin. Sosisli, soğanlı ve mantarlı tabii ki. Hemen geliyor, bir de iyi pişireceğim.
Bu arada tezgahımıza bir şey olmuş. Önceden burada duruyordu. Niye böyle? Sosis, soğan, mantar mıydı ya? Aynen. Kızım kendine güven yapabilirsin. Aklında tutabilirsin. Rahat ol. Ya çok çabuk bitiyor artık fırın hızlandırması. Sinir oluyorum. En azından günü yarılasaydık yani. Buyurunuz. İnsanları tavsiye edersen çok seviniriz. Onlar da gelsinler. Para ihtiyacımız var. Dans eden bir pizza yap bana. Yarısı acılı tango, yarısı meyveli bale olsun. Ne diyorsun? sekiz dilim pizza, dört diliminde baharatlı malzemeler, diğer dört diliminde meyveler, meyveler olsun. Yarısında peynirli, sucuklu, dolma biberli ve sos. Diğer yarısında peynirli, zeytinli, dolma biberli, patlıcanlar ve sos. Çok zor. <laughs> Şimdi bakarak yapacağım. Az önceki kendimi motivasyon konuşmasını siliyorum şu an. Bir kere her yerde sos ve peynir olacak. Şunu da şöyle getireyim, rahat edelim. Bir yarısında sucuk dolma biber. Hemen ekleyelim. Ay fazla ekledim. Neyse. Sucuk dolma biber. Diğer yarısında zeytin dolma biber ve patlıcan. İnşallah şuradaki fazla sucuklara bir şey demez. Bir de neydi? Zeytin. Ve hazırladık. Bakalım bir şey diyecek mi? Buyurunuz. İyi demedi. Güzel. Ne varmış? yirmi beş pizzaya dolma biber koy. Koymuşuz. Yeni müşteri. Ah! Aa, bu benim arkadaşım, dostum. Hatırlıyor musunuz bunu? Pizzanın hayatımı değiştirdi dostum. Kendimi ayı terbiyesine adadım. Ayılarım için üç sucuklu pizza <laughs> istiyorum. Tamam. Çok ilginç. Neyse üç tane olması şu yönden güzel oldu. Hepsini buraya dizebildim. Ama biraz şöyle çekersem. Fırının süresi bitti. Duydunuz zilin sesini. Sucuklu dedi, inşallah kaşarda vardır. Bu arada bakın bu dostum çok iyi. Hiç yüzdesi düşmüyor bunun. Süper. Diğer müşterilerin hemen düşüyor. Para da verdi. otuz dolar verdi sucuklu pizzaya. Ne kadar koydum bilmiyorum. Yanlış koymuş olabilirim. Şöyle bırakalım. Bunu da bırakalım. Şöyle keseyim, ayılar rahat yesin. Bunu da keselim. Şöyle. Bir müşteri daha alırım galiba. Buyur dostum. Harikasın dostum. Afiyet olsun. Çok sevindim senin adına. <laughs> Son müşteri, gel hemen. Ben bir yüce asosluyum. Bana kaderini meydana çıkartacak bir pizza yap. Ne? Bana kader tecellisi bir pizza yap. O ne demek ya? altı dolar verdi. Kaşarlı yapacağım. Kader tecellisi. Allah Allah. Bir pizzayla bir bağlantı kuramadım yani. Şöyle yapalım. İnşallah kabul eder. Kaderin enfes görünüyor. Ah, sevdi, süper. otuz yirmi beş. Az kazanmışız ama olsun. Hmm, hamsi gelmiş. Ay gerçekten hamsili mi? Yani gerçekten mi? Çok kötü hamsili pizza almasam mı? Pesto sos gelmiş. Pesto sos güzel olur. Severim pesto sos pizza, pizza. Ama hamsili düşünemiyorum. Yeni festival ve kahya testi için aç diyor. Yani mecburum. Tamam. Yükseltme alabiliyor muyuz? Bunu almayacağım. Başka da bir şey alamıyorum zaten. Ya bunları almak istiyorum artık. Şu hazır tık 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 koysun. Neyse sonraki gün diyelim. Artık hamsimiz var. <laughs> Evet, bizim kahyalar gelecek, test yapacaklar bize. Ya mesela güzel yorum yapmış. Eğer kalın ve çiğnenebilir hamurları seviyorsanız bu pizza sizi hayal kırıklığına uğratmayacaktır. Bu arada hamurumuz kalın değil, ince. Lütfen. İtalyan pizzacısıyız biz. Ama neden dört yıldız? Neyse. Bir şey demiyorum artık yani. Başarımımızı da alalım. Kabul edelim. Ve müşterimizi alalım. Bu randevuyu hafızasına kazımak için soğanlı ve hamsili bir pizza dört kere yarısından kes. Tamam <laughs> abla, emin misin? Emin misin ablacığım? Gerçekten ömrü boyunca unutamayacak. Yani hiç sos ve kaşar koymayıp direktman ekmek arası yapsaydım keşke. Daha mantıklı olurdu. Daha lezzetli olurdu bir kere. Böyle hiç hoş olmayacak. Kokulu kokulu. Bu arada hamsi severim. Soğanı da pişmiş severim. Pizzaya bayılırım. Ama şu pizzayı hayal edemiyorum aklımda yani. Bir araya getiremiyorum. Afiyet olsun. <laughs> Sen mutluysan yapacak bir şey yok. Hazır mısınız çocuklar? Hazırız kaptan. Ne? Denizin altında ananasta yaşayan arkadaşıma bir hamsili pizza. Hamsili pizzanız geliyor. Neyse on dolar ediyor hamsili pizza. Fena değil yani. Ne kadar harcıyoruz acaba hamsiye? Şu an yüz elli altı var.
yüz elli üç. üç hamsiye harcadık. Hadi üç de şeye harcamış olsak kaç kazanmıştık ya? Ama kazandırıyor. Bunu anladım. Benim gerçekten B on ikime baktırmam <laughs> gerekiyor galiba artık. Gel pisi pisi pisi. Ne? Bugün tüm müşteriler mi bir şey? Bana mı öyle geliyor? Hiçbiri ilkinde söylemiyor. üç tane balıklı turta. İlk siparişim peynirli hamsili ve sos. İkinci peynirli hamsili ve sos. Son olarak da peynirli hamsili ve sos. Bunu en başında söylesen hiçbir sıkıntı olmayacak bu arada. Soslu mu sossuz mu onu anlayamadım turta deyince. Bir de salakmışım gibi üçünü de söylüyor teker teker. Aynı olduğu halde. Al sana hamsili. Bu da kediye verecek herhalde bunu. Yemin ederim kedi pizza çok seviyor. Balık küçük balık sevmiyor. Büyük balık seviyor. Ama küçük balık sevseydi de bunu ona verseydim yüzüne bakmazdı. Kedi olduğu halde. Gerçekten söylüyorum bu arada. Abartma falan yapmıyorum <laughs> yani. Şöyle bir, şöyle iki ve şöyle üç. Buyurunuz. Aa, iyi para verdi. Afiyet olsun. Bahşişimiz iyiydi şimdi Allah için. Fok balığımı eğitmeye çalışıyorum. Sadece hamsi ekmek bir pizza istiyorum. Tamam, bugün herkes hamsi istiyor, onu anladım. Ve herkes bir hayvanı besliyor, onu da anladım. Şöyle. Sadece hamsi ekmek dediği için sos ve peynir koymadım. İnşallah sıkıntı çıkarmaz. Fok balığı da yer afiyetle. Buyurunuz. Nasıl yaparsın bana bu kadar mükemmel bir pizza? Sana yapmadım, fok balığına yaptım lütfen. Evet, yeni şeyimiz geldi. Yeni tarifler geldi koleksiyonumuza. Pizza hakkında kötü bir espri duymak ister misin? Evet. Pizzam soğusun istemiyorum, boş ver. Peynirli lütfen. Bak bunu hep yapıyorsun. Bir daha geldiğinde duymak istemiyorum diyeceğim. Ne istedi bu? Peynirli. Pizzanı soğutmayacağım diye yüz kere söyledim. Yap o espriyi bana işte. Azıcık gülelim, eğlenelim şurada. Hızlandırıcı aldım. Geliyor, buyurun. Hayatım bu pizza ile değişecek. İnşallah güzel anlamda değişir, güzelleşir hayatım. Bilmiyorum, pesto işi bana yaş geldi. Ben hamsilerimi pizza sosu ile istiyorum onun yerine. Tamam. Pesto sosum yok zaten, almadım. İnşallah kimse de istemez. Hamsi de almayacaktım ama mecbur kaldım. Mecburmuşum. Sınavı geçmek için Ve çok talep var. Yeni aldık diye hemen herkes hamsi istiyor. Burada kişiler sanki değişmiş, bunu hatırlamıyorum. Keşke bu pizza hiç bitmese. Bitsin, tekrar gel, tekrar yapayım. Balıklı pizza lütfen. Küçük dilim lazım. sekiz dilime böl. Aa, biri bana öyle demişti yine. dört kere böl falan demişti. Unuttum ben onu yine. Neyse, şu ana kadar iade almadık en azından. Yanlış kesim iade etmiyor. Yanlış kesimde iade etmiyorlar. Ama galiba bahşişi düşürüyor olarak anladım. Bunu şimdi sekize böleceğim. Böldüm galiba. Buyurunuz. Ah, neyi yanlış yaptım ki? Hiç iade almadık derken. Laktoz intoleransım var ama diğer her şeyi severim. Çok pişmiş olursa sevinirim. Tamam. Buna şimdi peynir dışında her şeyi koyacağız. Gerçekten hamsi de bu listeye giriyorsa peynir dışında dedim ya. Üf. Peynir dışında deyip peynir koymam yani. Bazen kendi kendime şaşırıyorum. Kendime hayret ediyorum. Bu arada acele etmiyorum çünkü süre bitti. Tabii çok da bekletmek olmaz ama ben bunları koyup geleyim. Yani şurada her şeyi okuyayım da hamsi ve patlıcanı koyarken bir elim titriyor. Soğana bile okey olabilirim yani. Neyse, müşterimiz ne istiyorsa o. Buyurunuz. Onayladım. Afiyet olsun. Sevindim onaylamanıza. Evet, Z raporumuz otuz sekiz dolar. Çok kötü. Alayım mı? Hadi bunu da alayım ya. Alıyorum. Sürekli bir şey alıyorum ama hiç kazanamıyorum. Aa, bu da benim şey. Diğer dostum. O terbiyeci olanla bu arkadaşa önceki bölümlerde ücretsiz pizzalar veriyorduk. Bu arada pizzaya aşığım, onu kimse benim kadar sevemez diye biri beş yıldız bırakmış, süper. Tekrar merhaba, biliyorum garip olacak ama bana bir pizza ısmarlar mısın? Tabii ki. Yemek dilenmiyorum, sadece yeni bulduğum bir uygulama fikri için data topluyorum. Herhangi bir pizza olur. Tamam. Sana yeni tarifimizi yapıyorum. Yorumlarını bekliyorum. Bakalım beğenecek misin? Bu abinin yüzdesi düşüyordu bu arada. Bakın düşmüyor, süper. Bir de bu bir keresinde getirip bize para vermişti. Ücretsiz verdiğim için onların karşılığı olarak. Araştırmam için çok leziz ve önemli bir lütufta bulundum. Bunun benim için değerini bilemezsin. Afiyet olsun.
Bilmiyorum. Pesto işi bana yaş geldi. Ben hamsilerimi pizza sosu ile istiyorum. Onun yerine iki kere fırından geçir lütfen. Buna ne diye soracağım. Diğer iade aldığımız böyle sanki sipariş vermişti yine. Yeni şeyler deneme riskini göze alamam. Bir balıklı pizza domates soslu olsun lütfen. Çok pişmiş. Yani kaşar istiyor mu istemiyor mu? Neyse ben koyuyorum yine de. İade alırsak da artık yapacak bir şey yok. Denemeden bilemeyiz. Çok kötü koydum. Şöyle hızlandıralım. Keselim gönderelim. Buyurunuz. Sanki birazcık daha iyi olabilirmiş. Biraz yamuk koymuş olabilirim ama tadında sıkıntı yok. Yiyin, memnun kalacaksınız. Laktoz intoleransım var ama diğer her şeyi severim. Tamam. Ee, pesto da koyacak mıyım? Birazcık koydum. Ya çok büyük risk aldım bu arada şu an. Çünkü büyük bir sipariş. İade alırsak günü eksilerde bitirebiliriz. Bunu da çok yamuk koydum bu arada. Ben en iyisi hepsini koyup geleyim. Bugün benim ellerim titriyor galiba. Yani normalde de titrek bir insanım ama bugün ekstra böyle koyamıyorum. Ya da balık ve şey benim dengemi bozuyor. Balık ve patlıcan. İyi, iyi, güzel, sevindi, süper. Tahıl yok, acı yok. Ne? Yani tahıllı şeyler karnımı artıyor. Her şeyden olsun ama kepekli hamur veya mısır olmasın. İkisi de yok bizde. Mısır da yok. Her şey olsun dedi değil mi? Aynen. Bugün herkes büyük siparişler alıyor. Doldurup geleyim o zaman ben. Evet. İğrenç pizzamızı hazırladıktan sonra. Nimet iğrenç denmez ama yani bunu yiyen de bir kendine iğrenç diyebilir bence. Buyur abicim. Bu pizza günümü şenlendirdi. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Ne demek? Fok balığımı eğitmeye çalışıyorum. Sadece hamsi ekmek bir pizza istiyorum. Çok pişmiş. Bunlar niye bir önceki günle aynı şeyleri isteyip duruyorlar?
Bir sıkıntı mı var? Allah Allah. Niye öyle oldu ki? Her şey aynı gidiyor gibi geldi bana. Buyurun, afiyet olsun. Biraz daha iyi olabilirmiş. Abi fok balığını atacaksın. Güzelliğine mi dikkat ediyorsun? Eğer pesto hamsili pizzayı güzel yapabiliyorsa pizzanın üstündeki her şeyi güzel yapabilir. Yani deneyelim bakalım, bir hamsili pizza pesto soslu lütfen. Şoşlu konuşamadım da. Hemen geliyor. Çok güzel rengi bu arada. Hemen hamsilerimizi de koyalım. Tamam, bu farklı oldu bu arada. Pesto soslu hamsili isteyen yoktu galiba ama bildiğiniz gibi her şeyi unuttuğum için onu da <laughs> unutmuş olabilirim tabii ki. Şöyle gönderiyorum. Buyurunuz. Harika. Tam istediğim gibi. Afiyet olsun. Çok açım. Düşünecek mecalim bile kalmadı. Turtanın üstüne ne varsa serpiştir gitsin. Ve lütfen pesto sosu kullan. Büyük dilimler istiyorum ama dörde böl. Tamam. Ne varsa istiyor. Bir de pesto soslu istiyor. Şöyle çekeyim kendime. Malzemeler burada daha rahat olacak bu taraftan. Hemen koyup geliyorum. Pizzam bitti, günümüz de bitti. İnşallah pizzayı kabul eder yani. Bakalım. İyi, süper. Oh, bayağı iyi. Bunu da alalım. Kabul et, kabul et. Ve Z raporumuz gelsin. Bugün iyi kazanmış olmamız lazım. Ama pestoya yüz dolar harcadık. Onu unutmamak lazım. yirmi yedi dolar. Ha, bu arada o pestoya harcadığımız bunun içinde değil. O zaman çok az. Benim malzemeden kısmam mı gerekiyor çoklu siparişlerde? Bilmiyorum. Sınava hazır ol diyor. Olayım hazır. Sonraki gün diyorum. Sınav için gel. Aa, geldi. Tamam. Bize bir kadın gelmişti. Böyle değişik bir şey söylemişti. O da bundan galiba. Nereden anladım diye sorarsanız kolyeden. Şu anda hatırladım. Asos, aynen o da Asos falan demişti. Ne olduğunu söylememişti. Asoslu bilginlerin kehanetine senin pizzan olduğuna inananlar var. Ama ben senden garip bir koku alıyorum. Dur bakalım. Hadi beni de inandır görelim. Ama ne istiyorsun? Issız kumsal gibi bir pizza göster bana. Denizde balıklar, kumda in ve cin. Hamsili pizza. Çünkü Neden böyle düşünüyorum? Çünkü ka- kahyanın sınavını geçmek için hamsi aldırdı ya bize. Demek ki hamsili pizza istiyordur. Böyle biraz edebiyatımsı konuşuyor ama bunu böyle düzgün düzgün koymaya çalışayım. İnşallah doğrudur. Bunun sınavını geçemeyince güne başlayamıyoruz. Düşünsenize hiç geçemiyormuşuz. Çok kötü olur. Oyunu burada bırakıyoruz arkadaşlar falan diye. Aa. Bakın mesela şekil A. Kahyanın sınavını geçemedin. Devam edebilmek için doğru pizza hazırla. Issız kumsal gibi bir pizza göster bana. Ne demek istiyorsun? Soslu okyanusta hamsiler yarısında. Ha, hiçbir şey diğer yarısında. Hiçbir şey diğer yarısında dediği için buraya hiçbir şey koymuyorum. Soslu okyanusa da buraya koyuyorum. Aa, okyanus dediği için acaba pesto sos mu yapacağım? Hani yeşil mavi. Mavi deniz, yeşil okyanus falan misali. Yani okyanus da mavi de. Heh, oldu. Tamam. Pek güzel, sana inandım. Sana öyle taze hamsi getireceğim ki kaçırdım. Ben düşünürken o mu bu mu diye yazıyı kaçırdım bile. Bunları da hemen alalım. Evet, bakın çok karışık yaptığımız pizza ne demiş? O yeni pizzacıyı denediğimden beri mutluluk oranım yüzde bir arttı. <laughs> Ne kadar güzel. Keşke ben de bir pizzayla mutluluk oranımı yüzde bir arttırsam. Oy, aldın mı kokuyu da? O koku sinmiş böyle. Sinema sina sini kokuyu. Koki ne? <laughs> Asla yapamadığım o Trabzon şivesi. Kokuşmuş malzemeler. Peynirli, soğanlı, hamsili ve sos. İyi ki sormuşum. Soğan koymayacaktım. Direktman şey yapacaktım. Hamsili yapacaktım. Hop, sosu unuttum yalnız. Altına koyabiliyor muyum? Evet, süper. Hamsi ve soğan. Hemen hızlandıralım. Keselim ve gönderelim. Uy, afiyet olsun da. Hiçbir pizzanın çıkamadığı kadar bu pizza tanrı katına çıkıp geri gelmiş gibi. Afiyet olsun. Yorum atarsanız sevinirim. Ona göre kiramı ucuz ödeyeceğim çünkü. Tuzlu denizci. Ne? Yok, pizzanın adı. Öyle bir pizzamız yok. Zeytinli ve hamsili. Ha, tamam, yeni bir pizzamız doğdu. Tuzlu denizci diyorlarsa hamsili ve zeytinli. Anlaşıldı. Hemen hazırlıyorum. Zeytini her şeyle yerim diyorum normalde. Ama balıkla yer <laughs> miyim şu an onu bir sorgulattı bana. Hem de pizzanın üzerinde hiç sanmıyorum. Buyurunuz. Hanım silahımı getir. Bu adam aklımı okuyor. Kadınım ben, adam değilim lütfen.
Ne geldi? Ha, şuradan. Tuzlu denizci, kokuşmuş yorgo. Kokuşmuş yorgo da soğan ve balıkmış. Tamam. Hazır mısınız çocuklar? Hazırız kaptan. Ah, unutmadan pesto soslu olabilir mi? Olabilir de ne? Denizin altında ananasta yaşayan arkadaşıma bir hamsili pizza. Pesto sosunu unutma. Tamam. Pesto soslu hamsili. Herkes hamsi söylüyor. Ama kazancımız çok düşük gün sonlarında. Bu işte bir sıkıntı var. Gel bakalım hamsili pizza. Az kalsın çöpe gidiyordun yine ha. Bu pizzayla bir bütün oldum. Afiyet olsun. Fok balığımı, <laughs> herkesin de fok balığı var anasını satayım. Bir benim yok. Fok balığımı eğitmeye çalışıyorum. Sadece hamsi ekmek bir pizza istiyorum. Tamam. Gel buraya. Şöyle düzgün koyacağım. Koyamadım. Yine olmadı. Alıyorum hızlandırmayı. Şöyle de düzgün kesmeye çalıştım. İnşallah beğenirsin. Buyurunuz. Vay vay be, afiyet olsun. Fok balığına benden selam söyle. Benim tarzıma çok benziyor. Boynunda bir fotoğraf makinesi, kafasında şapka, yaz kış her zaman şapka takarım mevsimine göre. Selam, gülen yüzlü bir pizza alabilir miyim? Alabilirsin ama hangi malzemede? Fark etmiyor mu? beş dolar verdin ama. O zaman sana sadece şöyle bir şey yapacağım. beş dolardan fazla verseydin daha fazlasını yapardım. İnşallah beğenir. Buyurunuz. Mükemmel. Afiyet olsun. Git onun fotoğrafını çek. Beni de etiketle lütfen. Bana bir süslü püslü pizza. Bunların hepsi de pesto sosun üstüne olacak. Ne? Her şeyi diyorum. Tüm malzemelerini istiyorum ve pestolu olsun lütfen. Tamam. Az para verdin sanki ama. Pesto, peynir. Ben hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, birazcık malzemeden kaçmış olabilirim. Bu arada hızlandırıcı almayacağım. Gün çünkü bitmek üzere. Şöyle yapayım. Buyurunuz. Ay, veremedim. Alisanti'nin pizzasından daha iyi. Ya elbette. Ama bunu bir şey istiyorum senden. Bunu gidip lütfen ona da söyle. elli kere ne diye sor. O kadar çok sordum ki bu sefer.
Tahıl yok, acı yok, ekstra çıtır olsun. Tahıl yok, acı yok. Mısır ve şeydi galiba. Tahıllı hamur. Aynen. Bunu hep unutuyorum ama. Tahıllı hamurumuz zaten yok. Mısırımız da zaten yok. Her şeyli bir pizza yapıyorum. Ve geliyorum. Bekleyin beni. Galiba bir şey unutmadım. Umarım unutmamışımdır. Günümüz de bitti bu arada. Bunu hemen keselim. Çok yamuk kestim. Buyurunuz. Denemeye devam et bir gün. Ha, süper. İade vermedi ama beğenmedi de galiba. Tip de bırakmadı. Neyse olsun. İade almışsın. yirmi sekizinci güne gelmişken de oyunu bugünlük burada bırakmak istiyorum. Daha sonra tekrardan devam ederiz. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için abone olup beğeniye tıklarsanız çok da mutlu olurum ayrıca. Çok teşekkür ederim şimdiden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.